Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve feyzi hepimizin üzerine olsun. Cumanızı tebrik ediyorum. Kalbimiz ve gönlümüz e, huzur ve saadetle dolsun inşallah. Sohbetimize teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şehitlerimizin ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın ve milletimizin muhafazasına, her türlü musibet ve iptiladan kurtulup selamet ve afiyete vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde zemmedilen yani yerilen yönleriyle dünyayı işlemeye kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Geçen hafta sohbetimizde dünyanın Allah'ı unutturmasını ve fani olmasını sizlerle paylaşmıştık. Bugün ise dünyanın fitne olmasını, yani imtihan vesilesi olmasını e, sizlerle paylaşacağız inşallah. Dünyanın zemmedilen yönlerinden bir diğeri de onun fitne olmasıdır muhterem kardeşlerim. Fitne, saf olanı olmayandan ayırt etmek için altın ve gümüş gibi maddeleri ateşte eritmek manasındaki fetene kökünden gelen ve imtihan etmek, denemek, tecrübe etmek anlamında kullanılan bir kelimedir. Fitnenin bu manalardan başka küfür, azgınlık, sapıklık, günah, ayrılık, birini azdırmak, delilik, iç ihtilaf ve kavga, kalbin bir şeyi fazlaca beğenip ona meyletmesi ve hoşlanması, bela, azap ve musibet gibi anlamları da vardır. Biraz önce de ifade edildiği gibi fitne kelimesinin ihtiva ettiği içindeki karışık maddeleri ayıklayıp e, saflaştırmak için altını ateşe sokmak manası esas alınarak e, imtihan vesilesi olan, insanı bela ve meşakkate sokan her şeye fitne denmiştir kardeşlerim. Görüldüğü üzere fitnenin ihtiva ettiği manalar içinde imtihan etmek ve denemek anlamlarının yoğunluk kazandığı müşahede edilmektedir. İmtihan ve deneme Hayırda olduğu gibi şerde de olabilir. Nitekim Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın insanları hem hayır hem de şer ile imtihan edeceğini ve nebluvekum bişşerri vel hayri fitneten buyurarak haber vermektedir. Dolayısıyla dünya bir imtihan yeridir. Allah bu dünyayı insanları imtihan etmek için yaratmıştır. Bu sadece müminler için değil, aynı zamanda kafir ve münafıklar için de geçerlidir. Bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de İnna cealna ma alel ardı zineten leha linebluvehum eyyuhum ahsenu amela. Biz insanların hangisinin daha güzel amel işleyeceğini denemek için yeryüzündeki her şeyi dünyanın kendisine mahsus bir zinet yaptık buyrularak ifade edilmiştir. Başka bir ayeti kerimede de muhterem kardeşlerim ve huvellezî halakas semâvâti vel ard fî sitteti eyyâmin ve kâne arşuhu alel mâi liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. O hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için arşı su üstündeyken gökleri ve yeri altı günde yaratandır buyrularak ve Mülk suresinin ikinci ayeti kerimesinde de اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ ahsenu amela. O hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yaratandır buyurmak suretiyle bu dünyanın insanları imtihan etmek için yaratıldığı açık olarak dile getirilmiştir. Bu ayetlerden anlaşılacağı gibi muhterem kardeşlerim, yaratılışın gayesi imtihan olup dünya bu imtihanın sergilendiği yerdir. Hadislerde de fitne imtihan vesilesi anlamında kullanılmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şüphesiz her ümmetin bir fitnesi vardır. Benim ümmetimin fitnesi, yani imtihan vesilesi de maldır hadisi şerifi buna delildir. Ayrıca Hazreti Ömer'in her türlü fitneden Allah'a sığınan birisine Allah'ın seni mal ve kadınla rızıklandırmamasını mı istiyorsun demesi, fitnenin mutlak olarak azap ve günah gibi hoş karşılanmayan manalarda kullanılmadığını göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'de de innema emvalukum ve evladukum fitne.
Şüphesiz mal ve evlatlarınız sizin için bir fitne, yani imtihan vesilesidir buyrularak dünya ve nimetlerinin bir imtihan vesilesi olduğu ifade edilmiş. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naksim minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşiris sabirin. Andolsun sizi biraz korku ve açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma, yani fakirlik ile deneriz. Sabredenlere müjdeler olsun. Ayeti kerimesinde ise imtihan çeşitlerinden bazılarına işaret edilmiştir. Hazreti Ali de Allah'ım şüphesiz sen dünyayı fitne kıldın, imtihan vesilesi kıldın. Bana razı olacağın amelleri nasip et diye dua ederek dünyanın imtihan vesilesi olarak yaratıldığını ifade etmiştir. Aslında dünya nimetlerinin hepsi ayrı ayrı bir fitne, yani imtihan vesilesidir. Hazreti Ömer'in yanında oturan Huzeyfe bin el-Yaman ve bazı sahabilere e, Hazreti Peygamber'in fitne hakkındaki sözlerini hanginiz hatırlıyorsunuz diye sorması, Huzeyfe'nin de insanın namaz kılması, sadaka vermesi, iyiliği emredip kötülükten sakındırması, ailesi, malı, evladı ve komşusu yüzünden uğrayacağı fitnelere kefarettir diye cevap vermesi, insanın ailesi, malı, komşusu ve benzeri dünya nimetlerinin insan için birer fitne olduğunu göstermektedir. Babanzade Ahmet Naim, e, Tecrid-i Sarih'in tercümesinde bir kimsenin ailesi yüzünden fitneye düçar olmasını, onlardan dolayı meşru olmayan işler yapması ve kötü sözler söylemesi, malı yüzünden fitnesini onu haram yoldan kazanıp meşru olmayan yerlere sarf etmesi şeklinde, çocukları yüzünden fitnesini onlara olan aşırı düşkünlüğü sebebiyle birçok hayırlı işlere fırsat bulamaması ve onların geçimi için haram yoldan kazanç sağlamaya kalkışması diye, e, komşusu yüzünden fitnesini ise varlıklı ve iyi olan komşusuna karşı kıskançlık duyması şeklinde açıklamıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Vettekû mined dünya, dünyadan sakınınız buyurmak suretiyle dünyanın tehlikelerine işaret etmiş. Allahümme inni e'udhu bike min fitneti dünya. Allah'ım dünyanın fitnesinden sana sığınırım duasıyla da dünyanın tehlikelerinden Allah'a sığınmak gerektiğini ifade etmiştir. Hadis-i şerifin şerhinde Ayni dünyanın fitnesinden muradın dünya malı ve mevki karşılığında ahiretin satılması ve dünyanın ahirete tercih edilmesi olduğunu beyan etmiştir. Meşhur hadis şarihlerinden Kastalani de en büyük dünya fitnesinin Deccal'in fitnesi olduğunu ifade etmiştir. İbn Hacer ise dünya fitnesini bazı alimlerin Deccal'in fitnesi olarak yorumlamalarının dünyada meydana gelecek fitnelerin en büyüğünün bu fitne olmasından kaynaklandığını ifade etmiştir. Muhammed bin Allan ise aç gözlü olmak, helal haram demeden mal biriktirmek, onunla cimrilik yapmak, malın hakkını eda edememek, malla gururlanmak gibi dünyaya dalmaya ve onunla meşgul olmaya yönelik birçok fitnenin bulunduğunu beyan etmiştir, ifade etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına fakirlikten korkuyor veya dünyalığa değer mi veriyorsunuz? Şüphesiz Allah İran ve Rum topraklarını fethetmeyi size lütfedecek ve birçok dünyalığa kavuşacaksınız. Öyle ki benden sonra sizin ayağınızı kaydıracak olan ancak bu dünyalıktır buyurmak suretiyle dünyalığın getireceği tehlikelere karşı ümmetini önceden uyarmıştır. Yine onun yeryüzü altın ve gümüş define ve madenlerini kusacaktır. Hırsız gelip bunun yüzünden elim kesildi diyecek. Katil gelip bunun yüzünden idam edildim diyecek. Akrabasıyla alakasını kesen gelip bunun yüzünden akrabam ile alakamı kestim diyecek. Ve sonra ondan yeryüzünün maden ve definelerinden hiçbir şey alamadan bırakıp gidecekler buyurması da dünya malı ve zinetlerinin insanı fitneye sevk edebileceğine işaret etmektedir. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre namazlardan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni e'udhu bike min azabil kabri ve min fitnetil mesihid deccal ve min fitnetil hayati vel memat. Allah'ım kabir azabından, Mesih Deccal'in fitnesinden, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım diye dua ederdi. Hadiste Allah'a sığınılması istenen hususlardan ikisi de hayatın ve ölümün fitnesidir. Hadisin hayatın ve ölümün fitnesinden Allah'a sığınırım kısmının yorumunda İbn Battal bu iki kelimenin birçok manaları ihtiva ettiğini, kişinin maruz kaldığı fitnelerden kurtulması ve gelecek fitnelerden korunması için Rabbine dua etmesi ve her zaman ona muhtaç olduğunu hissetmesi gerektiğini ifade etmiştir. Muhterem kardeşlerim, görüldüğü üzere fitnelerden korunma yollarından birisi de Cenab-ı Hakk'a dua etmek ve ona tazarru halinde yalvarmaktır. İçin için ona yalvarmaktır. Bütün bu yorum ve değerlendirmelerden anlaşıldığına göre dünyanın fitne olması onun esasen imtihan vesilesi anlamında kullanıldığını göstermektedir. İmtihanda hem kazanma hem de kaybetme ihtimali vardır muhterem kardeşlerim. Bu yüzden dünya imtihanın kazanılması durumunda methedilmeye, kaybedilmesi halinde ise zemmedilmeye, yani yerilmeye layık olur. Ancak e, fitne kelimesinin ifade ettiği diğer manalar e, göz önüne alındığında onun, yani fitnenin dünya ve nimetleriyle ilgili konularda umumiyetle imtihan vesilesi anlamında kullanılsa da e, dünya ve nimetlerinin saptıran, e, haktan alıkoyan, ahireti unutturan ve aldatan yönlerine karşı insanları uyarmak için hoşlanılmayan manalarda kullanıldığını söylemek de mümkündür. Cenab-ı Hak bu dünyayı bir imtihan vesilesi olarak yaratmıştır muhterem kardeşlerim. Bu imtihan vesilesi olarak yaratılan dünyada bu imtihanı kazanmayı hepimize lütfetsin, kerem etsin. Kalın sağlıcakla.